Bass in your face.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çikolatalı keki, adı biraz saçma biliyorum ama normalde çikolata da ben arada sırada çikolatalı kek diyorum çünkü çok fazla benziyor arkadaşlar. Çikolatalı keki gezdirirken böyle bir yer gördüm, ben de hemen anında kayda alayım dedim. Arkadaşlar böyle yemek yerleri falan var. Çikolatayla böyle yarım saattir falan geziyoruz. Valla çok kötü yoruldum, acıktım. Şurada oturup iki dakikada tüm dükkanları full yiyip de bitirebilirim arkadaşlar. Bu yüzden direkt başlamak istiyorum. Öncelikle burada bir tane hamburgerci var. Belki burada şey yapabilirim, yiyebilirim. Hızlı çekme almıyorum çünkü görün diye. Sonra burada bir acı şeysi var. İyi günler efendim, ne isterdiniz? Bakıyordum. Geç. Tövbe tövbe. Burada sushi var. En nefret ettiğim yiyecek ama yani. Konnichiwa. Tövbe tövbe. Yere nimet döküyorsunuz arkadaşım, al ye. Şunu da ye, yazık kalmış. Evet arkadaşlar, burada da pizzacı var. Balıkçı. Anne, o kızın elindeki ne? Bilmiyorum tatlım, değişik bir yaratık. Tövbe tövbe. Arkadaşım köpek köpek. Ana köpek. Evet köpek. Allah Allah. Çocuklar da burada bir şeyler falan kopardı işte. Sus! Vallahi ağzının ortasına çıkarım. Kötü örnek, kötü hepsi bu çocuklara. İyi günler. Ben noodle yiyeceğim. Sonra tüm şeylerden tatacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Öncelikle noodle'dan başlayacak. İyi günler efendim. Ne isterdiniz? Acaba burası neciydi? Bilmiyorum. Ben size soruyorum. Neciydi? Salak mısınız siz? Bilmiyorum. Salak mıyım ben? Aa. <laughs> Beni kandıranın işte böyle sonuç oluyor. Ben şey karidesli olmayan şu noodle'ı istiyorum. Tamam efendim. Tövbe tövbe, burada karides. Gel bakalım çikolatam. Ben efendim getirdim. Siz.
Şöyle sosunu da dökelim. Neden beni taklit ediyorsun? Sonra. Evet arkadaşlar, yiyoruz. İlk defa tattım. Aa, güzelmiş. Sonradan tadı bozuluyor. Gel bakalım çikolatam buradan acilen ayrılmamız. Buraya en son bakacağım teyze. Aa tamam tamam. Aa tamam tamam. Pardon. Ne bakıyorsun? Allah Allah. Şimdi bu balıkçı restoranı asla almaz. Niye? Çünkü limonları birleştir. Aha. Aa, limon çok severim. Tövbe tövbe. Gelmiş acaba bunlar? Pizza paket olarak alacağım. Bakar mısın? Ben bir tane pizza alacağım. Tabii fırında mı fırında olmayan mı yoksa paket mi yoksa paketsiz mi? Paket. Tamam, sıcak mı soğuk mu? Sıcak. Tamam. Al. Gerizekalı, paket diyoruz. Ay pardon. Al. Allah Allah. En sevdiğim yere geldik arkadaşlar. Çok seviyorum burayı var ya. Bakar mısınız? Buyurun efendim. Ben bir tane hamburger alacağım. Acaba burası neresi? Kolacı. Gerizekalı. Vallahi billahi mallar ya bunlar da, Allah Allah. Ya adam <laughs> dursana yerinde. Maalesef efendim tepsi çöpe atıldı, paket yaptırıyoruz. Ne? Allah Allah. Ne oldu ya şimdi? Gel bakalım. Burada paketlerimi bırakmayacağım. Çocuğum. Efendim. Şey yapar mısın? Bu paketleri taşı, ben de sana dolarla maaş vereyim. Tabii. Hamburger alsam onun yerine. Tamam. I love you food. Ama sen kamera falan gözükmüyor. İyi tamam. Bakar mısınız? Buyurun efendim. Demin de geldim biliyorum. Evet. Ben bir tane şu acı biberin en acısından istiyorum. Tabii efendim. Buyurun. Çocuğum tut. Allah düşüyor. Ne? Şekiller şeker. Allah Allah. Bu çok mu acı? Evet. Bismillah.
Su ver. Lan o benim içeceğimdi. Benim ağzımdan içti. Hem ben onun içine tükürmüştüm. Şimdi ben onun içine tükürdüm. Mideniz bulanmış olabilir ama çok üzgünüm. İyi günler. Parası. Bari kaseyi ver. Aa doğru. Kaseyi vereceğim ama. Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Şu an yaz mı? Hayır kış. Kar yağacak da biraz. Gerçi değil mi? Şimdi gidebilirsin. Param. Defol git be. Kim verir Allah aşkına? İyi günler. Buyurun efendim. Onion say you. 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 Okay, tamam. Okay, baby go. Let's go. Güzel. Susar mısınız? Bok gibi söylüyorsunuz hep. Ya. Direkt tek ama. Hey, o benimdi. Aman be, boş ver, beleş şey alıyoruz zaten. Ver bakayım şurada. Buyurun efendim, teşekkürler. Ben paket yaptıracaktım Ox. Arkadaşlar bunları da evde yiyeceğim. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Sömseydim içinde kalırdı. <laughs> Şey poşet falan yok mu? Yok. Ha. Şurada var. Var ama sana yok. Poşetimizi bitirdik. Allah'ın cezası. Allah Allah. Bak ben sana bin dolar vereyim, tamam mı? Sen de bunları taşı. İşte çocuk görevin hala başında. Şuradaki kız açar. Geldim abla. Bana abla deme. Aa bekle, şu göz güzel oluyor mu? Güzel oluyormuş ama sen tipsiz gözüküyorsun. Zaten doğuştan tipsiz. <laughs> Ne haklı söylemiyor muyum yani? Benim ne suçum var şimdi? Uçarak gidiyoruz. Uçarak, uçarak. Şu biberonu da al. Hey, o benim biberonum ama. Sana ne? Allah Allah. Köpek olasılar, körler yine gel. Bana bak kızım, senin sıçıp başını yolarım. Sıçını başını. Öf ya, bakın gel. Sonunda. Öf. Herkes buraya koysun, paralarını verdim.
Evet. Alalım. Hadi. Bak şimdi sana bu gözlüğü veriyorum. Sana da sarı şapkayı. E bana? Sen de boşa kaldın. Hadi eyvallah. Ben gözlüğümü ver. Körüm. Şapkamı vereyim. Ay çocuğum siz de çıksanıza. Ha. Aa. Evet teyzeciğim ben dükkanı satın al. Yok evladım. Yok yok. Ay yine şık şık gel. Bana bak sen ağzını burnunu kır. Daha yeni yeni gelmiş. Sinirimi bozuyorlar. Allah aşkına. Çikolatasına bak arkadaşlar. Çok tatlışlar. Bunları direkt atıyorum. Çünkü hayat en tatlı şeyler. Ne? Ne? <laughs> Sen gel. Şimdi hepsini birleştir. Hiç ileri saramam. Çünkü ileri sarmak için böyle hızlı gitmesi için falan filan. E işte videoyu kesmem gerekiyor. Bu yüzden hiç uğraşamam. Teyzeciğim ama artık ya. Allah Allah. Teyze sen de amma abarttın. <laughs> Komiksin seni. Bunu da alayım tatlım. Çikolata onun için gerekiyor. Evde de vardı ama gel. Arkadaşlar ben şey yapmayı unuttum. Karakterler bölümü bakın gördüğünüz gibi bu abim, bu da öylesine bir çocuk yapmıştım. Onlar çıkıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Videonun sonuna bir mutluluk emojisi koyacağım, yazın oraya. Sizleri çok seviyorum. Mucuk. Bye.